Oh yeah.
Herkese merhaba, ben Gölh Mögh ve All the Mods 7 modpack'imizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde ne yapmıştık? Ufaktan Immersive Engineering'e geçmiştik ve bu rüzgar güllerini yapıp enerji üretmeye başlamıştık. Şu şarj istasyonunda da test etmiştik hatta, bunu hatırlıyorsanız. Bunu artık şey için kullanmaya başlayabiliriz, arılar için. Çünkü mesela buraya Iron Bee yazarsam, sağ tıkladım. Buradan Iron Comb çıktı. Sağ tıkladım. Centrifuge'e geldiğimde artık bana demir verme şansı var. Bunu düzeltmişler modu. Aynı zamanda arıları da nasıl elde edebildiğimizi tekrar göstermeye başlamış modpack. Daha doğrusu mod diyeyim. Modpack'in hatası değildi muhtemelen. JI ile uyumlu şekilde artık kontrol edebiliyoruz. Dolayısıyla bu Power Centrifuge'ü yaptım. Power Centrifuge bizim o daha önceki honeycomb'larımızı buraya getirip kaynaklara çevirmemizi sağlayan bir sistem. Böyle bir chest factory hopper power centrifuge sistemi yaptım. Üçlü enerjiyle yukarıdan çekiyoruz. Bunun içine şu an hala halihazırda 4 tane boşta duran şeyimiz de var. Windmill'imiz de var. İleride bunları da belki ufak tefek makineler için kullanırız. Bu sistem baya basit çalışıyor bu arada. Bu her tarafından enerji alabiliyor. Her tarafından içeri item da alabiliyor. Hatta bunun bir hopper daha kullanarak dışarıda item aktarabiliriz aslında. Chest'ten koyuyorum. Bu factory hopper'lar farklı hızlarda, farklı stacklerde itemları toplayabilen bir hopper bu. Ve aynı zamanda burada gördüğümüz bir seçenek daha var mesela. Nasıl söyleyeyim? Mesela burada 4 4 var ve bunu biz geniş ayarladık. Bu 4'ün üstündeki itemları da toplayıp bunun içine çekebiliyor. Öyle bir güzelliği var bunun. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, collection radius diyor. 4 menzile kadar, 4 kareye kadar çekebiliyormuş sanırım itemları içine. Böyle güzel bir detay da var. Ben bunu tabii daha çok hızlandırma ve şey üzerine yapıyorum. Stack üzerine. Bu işi her tek seferde 32 item'a kadar aktarabiliyor. Normal hopper birer birer aktarıyor biliyorsunuz. Ve bayağı da hızlı bir şekilde aktarıyor. Bunun içinde takabildiğimiz upgrade speed'ler var. Upgrade speed'ler diyorum. Upgrade base'ler var. Bunu resource yazalım şöyle. Resourceful Beast değil miydi bu? Neydi bu bee'nin adı? Productive Bees, pardon. Resourceful diğer şeyiydi. 1.16.5'teki. Productive ve upgrade yazarsanız takabileceğiniz hive ve şey upgrade'leri burada çıkıyor gördüğümüz gibi. Centrifuge upgrade'leri ben speed upgrade taktım biraz daha hızlı yapsın diye. Bugün yine işimizi biraz arılar aslında kolaylaştıracak. Çünkü hala tam anlamıyla bir farm sistemine geçmedik. Hangi arılar özellikle bugün Refined Storage sistemine geçeceğimiz için bize bol bol silikon lazım olacak yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, silikon lazım olacak, klasik resource binding vesaire, slime. Slime arısı diye bir şey var mı? Ona birazdan bakarız. Bunlar bize daha çok lazım olacak.
Depolama sistemleri için falan da, diskler için daha çok tabii ki de. Mesela storage diske bakıyoruz. Improved processor gerekiyor 16K için, 4K için basic processor gerekiyormuş. Onun için bile silikon gerekiyor. Kısacası iron, silikon ve slime en lazım olacak şeylerden biri, aynı şekilde string de. Dolayısıyla bugün biraz avlanmaya da çıkarız muhtemelen. Örümcek falan öldürürüm bir miktar. Neyse ki bunlar 8'er 8'er craftlanıyor. Dolayısıyla silikonu da elde etmek için zaten şöyle yazarsak çok rahat görebilirsiniz. Normal Nether Quartz'ı erittiğiniz zaman silikon veriyor. Nether Quartz'ta daha önce yakaladığımız bir arı çeşidi vardı. Centrifuge'den göstereyim. Kristalin arısı diye bir şey vardı hatırlıyorsanız. Bunlar kristalin comb üretiyor. Bu sayede ne yapabiliyorsunuz? Kristalin arılarını aldık. Buradaki beehive'lardan birinin içine getirdik. Gördüğünüz gibi burada ufak tefek kulemizin de en azından alt katı oluşmaya başladı. Burada hepsinde farklı arılar var. Ve hepsi şu an tam anlamıyla çalışıyor. Burada bir yerde kristalin olması lazım. Aynen. Nether Quartz blokla çalışıyor. Gördüğünüz gibi kristalin bee'ler var. Bunlar bizim için bal üretiyor. Bunları götürüp daha sonra Nether Quartz'a çeviriyoruz. Onları da eritip silikona çevireceğiz. Tabii bana şimdi bir miktar slime ve string lazım. Dolayısıyla biraz örümcek vesaire sopalamam gerekiyor. Biraz da slime. Yanlış hatırlamıyorsam Mining Dimension'da bir slime chunk'ı bulmuştuk farkında olmadan. O yüzden oraya gidip orada aramaya başlayabilirim. Bir miktar biriktirelim. Yaklaşık 1,5-2 stack kadar yeter sanırım. Çünkü 8'er 8'er craftlanıyor değil mi? Bir daha bakalım processor binding diye. Aynen, tamam. 2 stack şey biriktirsek. String biriktirsek, bir stack'te herhangi bir slime ball'dan biriktirirsek zaten bu kaç yapıyor? 64 çarpı 8'den yani 8 stack processor binding yapabiliyoruz. Dolayısıyla o kadar yeter de artar bile bize şu anlık. Evet, stringleri topladık. Slime ile ilgili şöyle bir şey fark ettim. Burada slime bee diye bir şey var. Normal doğada çıkıyorlar mı diye bakarsanız da şöyle. Slimy Nest diye bir yerde çıkıyor. Slimy Nest'e tıklayınca da Information'a tıkladığımızda Attracts wild slimy bees, nest must be placed in a swamp biome diyor. Dolayısıyla burada biome arayıcımıza sağ tıklayıp işte swamp yazarsanız zaten kategori swamp yazanların hepsi swamp şey diye, bataklık diye geçiyor. Onlara gidip slimy nest bulabilirsiniz. Onlardan da yeterince slime arısını toplayıp buraya getirirseniz çok güzel bir şekilde böyle çalışan bir beehive daha elde edebiliyorsunuz. Bunlar normal slime blokla çalışıyor diye düşündüm ama çiçeklerle çalışıyorlarmış. Onları getirip buraya koyduk. Bunlar kendi aralarında ufaktan çalışmaya başladı. Slime'ı bekleyeceğiz. Bir yandan da onu yaparken Mine Colonies kolonimizin de son durumunu göstereyim. İlk evimizi inşa ettik. Tabi maalesef burada sürekli eksik bir malzeme çıkıyor. Bunu yanlışlıkla koydum buraya. Bakalım bu sefer ne eksikmiş. Bu sefer de oak log eksik. <laughs> Mesela 29 tane dark oak log eksikmiş. İki tane ağaç kesip götürsek gerçi o muhtemelen arayı kapatır. Şöyle yapalım.
Guard Tower'ımızı 5. seviyeye getirdik ama dediğim gibi bunu daha çok kreatifle oynuyorum uğraşmamak adına. Ha, burada varmış zaten Dark Oak. Güzel. Kendi kendine aldı.
I serve with pleasure.
Kreatifle oynuyorum çünkü gerçekten uğraşmak eziyet bu konuda. Tek tek onun istediği itemları bulmak. Town Hall'umuz da 5. seviye ve bayağı güzel dizaynlar eklemişler ya gördüğünüz gibi hani. Guard Tower bu bölgeyi korusun diye eline de bir tane Vibranium kılıç verdim. Geleni dövüyor, gideni dövüyor. Güzel oluyor. Burası da bizim builder'ımızın kaldığı ev falan filan. Yavaş yavaş biraz daha genişleteceğiz tabii. Arka tarafa doğru ilerleyecek. Belki buraya bir bina daha yaparız. Restoranı buraya yapabiliriz mesela ya da farmı güzel duruyor çünkü. Yavaş yavaş kolonimizi ilerleteceğiz. Refined Storage'da başka hangi bloklar lazım? Bir de ona girelim. Şimdi zaten yapacağımız şey aslında 1K disk ve 1K part. Bunları bir kenara şöyle koyduk. Daha sonra tabi bu diski koymak için bize ne lazım? Bir adet disk şeyi lazım. Disk drive lazım. Manipülatörlere vesaire şimdilik gerek yok. Yanlış hatırlamıyorsam bir controller bloğu. Aynen burada da bir controller var. Bundan lazım olacak. Rengi fark etmez. Ben normal basic craftlanan halini craftlayacağım en başta. Bol bol quartz enriched iron lazım. Bunu da şöyle kenarda tutalım. Başka ne lazım? Crafting grid lazım olması lazım. Aynen. Crafting grid. Crafting monitor autocraft'a gireceğimiz zaman lazım olacak. Onu şimdilik eliyoruz. Crafter var mı bu arada burada ya? Bakalım Netherite crafter vesaire var mı? Yoksa normal crafterlar mı var sadece? Crafter yazalım şöyle. Aynen, Netherite crafter var. Çok güzel, bu extra storage modu müthiş bir mod. Çünkü normal crafter inanılmaz yavaş çalışıyor. Bu Netherite crafter koştur koştur çalışıyor. Dolayısıyla bunun bu modpack'in içinde olması güzel oldu. Ama bize en başta aslında lazım olanlar tamamen bunlar. Tabii ben 1K'da durmam. Muhtemelen storage part diye şöyle yazarsak bugün mesela kaç K'ya kadar gelebiliriz? Muhtemelen 16K'ya kadar craftlayabiliriz aslında. Dolayısıyla 4K ve 16K olanları da buraya ekliyorum. Daha sonra en son 16K storage disk yapacağız. Çünkü bir kere diske çevirdiniz mi tekrar storage part'a çeviremiyorsunuz. Yanlış şeyi kaldırdım değil mi? Aynen. Storage disk. <laughs> Bunları da bir önceki seviyelerin şeylerinden yapıyoruz. Dolayısıyla mesela 16K yapmak için bize ne lazım? 3 tane 4K lazım. 3 tane 4K lazım yapmak için de bize ne lazım? 9 tane. Yani 3'ün katları olarak gidiyor. Zaten en son yanlış hatırlamıyorsam Creative Storage Disk diye bir şey var mı? Varmış. Craftlanıyor mu? Craftlanmıyor. Eklememişler. Muhtemelen 16 milyon olandan yaparız. Daha sonra 3 tane 16 milyon yaptıktan sonra da kendimize ödül olarak Creative Storage Disk veririz. Çok da fark etmez o. Çünkü dediğim gibi tanıtım amaçlı oynadığım için 16 tane zaten normal şartlarda bu Creative Storage Disk mesela Skyblock'larda oluyor. Burada yok. Hani o da serverlar kasmasın diye genellikle bunları buraya koymamayı tercih ediyorlar bu arada. Aklınızda bulunsun. Eğer kendi şey oynuyorsanız zaten adil bir şekilde 3 tane 16 milyonu çevirip Creative Storage Disk yapabilirsiniz.
Onun dışında bize ekstra lazım olan bir şey yok aslında. Şu anlık sadece bu 85 tane chest'ten kurtulmaya çalışıyoruz. Çünkü şu an her tarafa dağınık şekilde fazla farklı farklı itemlar var. Applied Energistics'e kıyasla şöyle bir güzelliği var. Applied Energistics'te de biliyorsunuz bir depolama sistemi, crafting sistemi vardı ama birincisi bunda sistemler çok kompleks. Çok büyük crafterlar yapmanız vesaire gerekiyor. İkincisi bunun storage diye şöyle yazarsam bunun diskleri biraz daha enteresan. Bunda ME Storage Cell diye bir şey var ve sadece 63 farklı item tutabiliyor. Fakat burada Refined Storage'ın storage disklerinde 16.000'lik mesela bir storage diskiniz varsa 16.000 farklı item'dan birer tane koyabiliyorsunuz. Bunda o muhabbet yok. Dolayısıyla Refined Storage olduğu zaman ben her zaman Refined Storage kullanıyorum. Çok daha sağlıklı hissettiriyor bana. Daha az uğraş hissettiriyor. Öyle bir güzelliği var. Şöyle bir uyuyup uyanalım. Bu gece geçsin. Yavaştan alt katları da bu arada kullanmaya başlayacağız. Şimdilik sadece bir katını kullanıyoruz building blokları için. Ama ileride oraya mesela bookshelf yazayım şöyle. Burada Allthemodium Eternal Quanta sistemini falan kendi eklemiş anladığım kadarıyla. Bunlardan da gireceğiz işin içine ki biraz enchanting de yapmaya başlayalım. Çünkü Tinkers bilmiyorum kullanır mıyım early game'de. 11 tane slimy combo olmuş. Bir de mesela bunda nasıl bir oran varmış? Centrifuge'e geldiğimizde %20 şansla veriyormuş. Dolayısıyla bundan neredeyse bize yani 5 stack lazım. Beni şimdi uzun bir süre bekleme bekliyor. Ben bunu bekleyeceğim. Daha sonra geleceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. O ara ne yapalım tabi? O ara mesela envanteri biraz şöyle temizlesek iyi olur aslında. Başka bunu da yukarı atalım. Bunlar yok, şöyle bir yukarıda kalsın. O ara ben Nether Quartz'ları elde edeceğim ve eriteceğim. Temizinden bir 3 stack muhtemelen eritiriz. Burası yanlış oldu. Burası değil. Gelmeye çalıştığım yer. Offhand'den şuraya alalım bunu da. Nerede bizim kristal aralarımız? Bunların slime combo'larını önce centrifuge'e götürüyoruz. Daha sonra centrifuge'den çıkan Nether Quartz'ları da alıp gidip eritip silikona çevireceğiz. Temizinden bir 3-4 stack eritmekte fayda var. Çünkü aslında 3-4 stack değil. Elde ettiklerinizin hepsini eritmeyin. Çünkü Quartz Enriched Iron muhabbeti de çok fazla gerekecek bize. Ama zaten arılar 7/24 neredeyse çalıştığı için eğer geceleri uyursanız çok da sıkıntı olmuyor açıkçası. Bunun nasıl çalıştığını şöyle bir göstereyim. Hatta şimdilik bütün hepsini yollayabiliriz. 32-32 aktardı mesela, çok güzel. Gördüğünüz gibi. Bunları buradan çıkartalım. Wax'larla ilgili şu an çok da yapmam gereken bir şey var mı? Mum falan yapabiliyormuşuz. Ve wax block. Wax block'tan compressed wax block falan filan diye gidiyor.
Aynı zamanda bunu yakıt olarak da kullanabiliyormuş. Tek bir wax block 4.5 <laughs> item eritebiliyormuş ama şu an hiçbir işime yarayan bir nokta değil. Dolayısıyla elde ettiklerimi şimdilik açıkçası yollayacağım. Bunda da gördüğünüz gibi bir oran var. %40'lık bir oran var. Hepsi vermiyor yani Nether Quartz'ı. Ama dediğim gibi arılar bol bol çalıştığı için o sıkıntı değil. Bunları eriteceğiz. Bir miktar Quartz Enriched Iron yapacağız. Yaklaşık 2 stack, 2-3 stack yaparız. Artan Nether Quartz'larımızdan, silikon yapmadıklarımızdan slime'ları elde edeceğiz ve daha sonra buraya gelip kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunların craftlarını halledeceğiz. Evet, sanırım gerekli olan her şeyi buraya getirdik. Birkaç tane daha şey ekledim buraya. Prosesörlerin şeyleri, pişirilmemiş halleri, bir de wireless transmitter ve range upgrade. Bunların mantığından da bahsedeceğim. Tabi buraya eklemeyi unuttuğum bir şey var şimdi. <laughs> Wireless crafting grid var bir de burada. Monitör daha yok, monitör değil, grid. Yanlış olmasın. Aynen bu. Tabi şimdilik bunları kullanamıyoruz. Çünkü henüz bir şey, doğru düzgün kablosuz enerji sistemimiz, hatta genel olarak enerji sistemimiz yok. Muhtemelen bunların hepsini craftladıktan sonra gidip şurada bir şeye bağlamamız gerekecek hatta yani. Bir tane windmill'e <laughs> bağlamamız gerekecek ama şu anlık bir sıkıntı yok bu konuda. Gelelim eritmekle başlayalım. Daha önce bir netherite furnace yapmıştık. O yüzden işimiz bu açıdan biraz kolay olacak. Bu bir diamond chest bu arada. Niye bu kadar büyük derseniz. Daha sonra lazım olan bir adet disk drive. Bir adet controller. Bir adet crafting grid. Crafting grid'den önce bir adet boş grid lazım tabi bize. Bir miktar construction core, destruction core falan filan. Hatta cam da lazımmış. Biraz glass da almaya gideriz şimdi. Genel olarak kaç tane machine casing lazım? 1, 2, bunun için 3. Buna şimdilik girmiyorum. O yüzden bunu yapmayacağız. Bir de bu wireless transmitter'ı da şimdilik yaparız. Gerek var mı? Gerek yok. O zaman bunu da atlıyoruz hatta. Doğru düzgün bir wireless sistemimiz. Bu arada flux var mı burada? Flux yok. Acaba kablosuz enerjiyi nasıl aktarabiliriz mesela? Onunla alakalı da çok bir fikrim yok. Wireless yazarsak şöyle enerji aktarmamızı sağlayacak bir şey var mı diye bir bakıyorum. Bununla alakalı sanırım gidip şeye bakmam gerekebilir. Biraz modun Discord'unda dolanmam gerekebilir. Çünkü herhangi bir wireless enerji sistemi göremiyorum açıkçası. Belki bu CC computer'ları yapıyordur. Energy Transmitter diye bir şey var mı? Şu an ona dair pek bir şey göremedim. Bununla alakalı bir bakarız. Muhtemelen vardır. Çünkü bunu atlamazlar. Gerekirse kenardan köşeden uç bir mod getirip onu bile koydukları oluyor bazen. Dolayısıyla ona bir bakmak lazım. Şimdilik çok sıkıntı değil tabii o. O zaman bunlardan bir başlayalım. Totalde kaç demiştik? 1, 2, 3 tane machine casing gerekiyor bize şu anda. Bir tanesi grid yapmak için. Bir miktar da glass gerekiyor. Bu chestlerden birinin içinde sand vardı diye hatırlıyorum. Bir gidip bakalım. Ha, orada da yellow kin var. Tüh, boşuna craftlamışız önceden desene. Bir tane ekstra.
Şuradan bir yarım stack sand alalım. Çünkü ne kadar lazım olur çok emin değilim. Fazlasını şey yapmak da istemiyorum açıkçası. Bu sand'i buraya salla. Daha sonra bir stack tabi daha şey eriteceğiz. Nether quartz eriteceğiz. O yüzden onu da aldık. Ha, burada envanterde varmış gerçi. O zaman kalanını şöyle içeri geri sallayabiliriz. Bunları yan yana koymamın sebebi bu Tinkers'ın Crafting Station'ı yanındaki bir tane blokla etkileşime geçebiliyor. Dolayısıyla bu Diamond Chest'e etkileşime geçtiği için buradan otomatik olarak bazı şeyleri daha rahat craftlayacağız. O yüzden bunu böyle dibine koydum diyebilirim açıkçası. Ne gerekiyordu bize? Machine case gerekiyordu değil mi? Burayı açtık. Machine case yazalım şöyle. Machine casing olabilir mi? Aynen, machine casing'miş, <laughs> yanlış oldu. Ne lazım? Quartz Enriched Iron. Şöyle tıklayalım. İki stack kadar yapacağım şimdilik bundan. Haddinden fazla kaynak harcamak istemiyorum. Lazım oldukça dediğim gibi hani craftlayalım bazı şeyleri ki bu sefer bir şeyden gereksiz fazla craftlayıp diğer kaynağı bitirmeyelim yanlışlıkla. Quartz Enriched Iron'larımız burada hazır. Şöyle evimiz de bu arada 5. seviyeye galiba 5 mi 4 mü upgrade oldu. <laughs> Onun bildirimini aldık az önce. Şöyle şunları da birleştirelim. 3 tane machine casing'imiz hazır. Daha sonra ne gerekiyordu? Disk drive için ne gerekiyor? Cam mı chest mi? Düz chest'miş bu. Advanced Processor. Bir tanesi Advanced Processor şey için. Disk drive için. Grid için hangi prosesörden gerekiyor? Ona da bir bakalım. İki tane Improved Destruction Construction. Bunlar bu arada basit. Bunlar normal basic prosesörlerin glowstone. Glowstone bulmam gerekiyor şu an. Onu fark ettim. Ama bir tane glowstone <laughs> gerektiği için ben yine gidip Nether'dan bir stack, iki stack kadar glowstone sökerim bu arada. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bu Construction Core başka şeyler için de evet. Kesinlikle lazım olacak bize. O zaman ondan da bir gidip hemen toplarız. 2 dakikalık iş zaten. Onun için iki tane Improved Processor buraya lazım. Ve son olarak controller için de bir tane Advanced. İki Advanced, iki şey lazım yani bize. Improved lazım. Neyse ki yapım basit. Buraya processor yazıyoruz. Ne lazım? Bunlar craftlamayı unuttuk mesela. Öncelikle bir stack, iki stack. Şöyle processor binding'imizi bir craftlayalım. Bir iki tane improved. Şunları şöyle attık. Tuşuyla sort ediyoruz. İki tane de advanced. Bunların da hepsini böyle geri taşıyalım. Henüz crafting tweaks modları vesaire gelmediği için burada o butonlar yok. Maalesef elle taşımak zorundayım hepsini. Bunları hızlı şekilde pişireceğiz.
Şöyle. Daha sonra gidelim biraz glowstone sökelim ve buraya gelip crafting'imize kaldığımız yerden devam edelim. Zaten çok da bir şey kalmadı açıkçası. Evet, aldık 2,5 stack glowstone'umuzu, geldik. Buradan çökelim tekrar. Aynen, bunları da içeri salladık. Construction ve Destruction Core, iki tane onlardan lazımdı. Tabi onlar için Basic Processor lazımdı bir de, değil mi? O zaman öncelikle Basic Processor diye şöyle Raw Basic Processor Shift bir stack craftladık. Pişirelim. Zaten bunlar bize şey için de lazım olacak biliyorsunuz. 4K ve 16K. 4K için bu arada ne gerekiyor? Basic Processor gerekiyor, değil mi? Totalde bundan zaten 3 tane yapacağız. İyi. Burası için çok sıkıntı değil. 1K için kaç tane lazım? 1K için sadece silikon lazım ve glass lazımmış. Güzel. 9 tane, 9 kere 3. Tamam, yeterince camımız var mı? Varmış. Salladık içeri. Core yazarsak bir adet construction, bir adet destruction olmak üzere. Bu 1 ve 2. Grid yazalım. İlk makinemiz hazır. Bu grid'i tabi bu sadece itemları görmemizi sağlıyor. Herhangi bir crafting interface, crafting arayüzü yok. Dolayısıyla bunu komple söküp şey çevireceğiz. Umarım ha, tam bir sırra kadem basacak sandım. Normal pickaxe şeyle kırdığım için ama çünkü no tool diyordu niyeyse. Her neyse, <laughs> çok sıkıntı olmadı. Crafting grid için muhtemelen şimdi bir şey eksik tabi. Crafting table eksik aynen. Hemen gidip bir adet ağaç sökelim. Tabi envanterimizde yoksa yok. Bir hive var sadece. Şuradan bir ağaç daha azaltmış oluruz hem. Şöyle içeri salladık. Crafting table'ımızı yapmış olduk. Tamamdır. Bu demek oluyor ki crafting grid'imiz de artık hazır. Bunu da içeri sallayalım. Crafting grids. Bunu yaptığınız dizayna göre farklı renklere çevirebilirsiniz. Muhtemelen ben griye çeviririm. Çünkü daha siyah ve gri üzerinden gidecek gibi duruyor benim binam. İlk bloğumuz hazır. Şunu şöyle silelim. Daha sonra ikinci bloğumuz controller. Bu bütün sistemin enerji almasını sağlayan blok. Buna enerji veriyorsunuz ve bunun bitişiğindeki bütün diğer Refined Storage bloklarına enerji gidiyor. Öyle bir güzel yanı var. Burayı bir toplayalım ve son olarak bir şey daha kaldı. Ne kaldı? Çünkü crafting case'imiz fazla kaldı. Bir de disk drive. Evet. Tabi bunun için de bir de chest gerekecek bize. İki tane birch log'u buradan sökelim. Bunların hepsini daha sonra buradan chest'e dönüştürelim. Ve buradan disk diye yazalım. Disk drive. Bir adet daha advanced processor gerekiyormuş. Ben de var zannediyordum ama her neyse.
O zaman şöyle yapalım. Bir tane daha. Zaten tek tıkla yaptığınız zaman sadece bir tane size craftlayıp veriyor. Advanced processor'ü salladık. Disk yazıyoruz tekrar. Şu şekilde 3. bloğumuz da hazır. Bunları genellikle yapması en mantıklı şekil nedir? Controller'ı koydunuz. Crafting'i de üstüne koyarsınız. Arka tarafına ya da yan tarafına iki tane, bir buraya bir buraya disk drive. Tabi size de bakabilir. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Çevirip hani şu şekilde de yapabilirsiniz. Buraya koydunuz. Arka tarafa da crafter'ları koyuyorum ben ilk etapta. Daha sonra o crafter'ların yerleri vesaire değiştiği için, farklı makinelere bakması vesaire gerektiği için duruma göre yerlerini değiştirebilirsiniz ama ilk etapta böyle. Buraya da bir disk drive daha koyarsanız tadından yenmez. Şimdilik bana bir tane yeter gibi. Çünkü ben çok hızlı bir şekilde bunlardan ilerleyeceğim. Bir tane 16 milyonluk yaptıktan sonra direkt Creative'e gideceğim zaten. Tabii bir tane 16 milyonluk yapmak için bilmem kaç bin tane 1K <laughs> gerekiyor. Onları nasıl hızlı bir şekilde yaparsanız onların autocraft'ını muhtemelen 2-3 bölüm sonra gösteririm zaten. Elle yapmıyorsunuz. Tamamını Netherite crafter'lar yapıyor. Eritme işlemine kadar. Tabii bunun için biraz büyük bir enerji sistemine geçeceğiz. Zaten bir sonraki videoda muhtemelen direkt enerji sistemini kurmaya başlarız ve otomatik nasıl fuel'larız, otomatik olarak nasıl enerji aktarır vesaire onlara da bir gireriz. Evet, buraya disk drive'ımızı yaptık. Geriye sadece diskler kaldı. Tabii storage part üzerinden gideceğiz. Direkt disk üzerinden değil. Şimdi 1K olandan kaç tane yapıyorduk? 9 tane. 9 tane 1K'yı 4 tane, pardon 3 tane 4K storage'a, 3 taneyi de 1 adet 16K storage'a geçirebiliyoruz. Daha sonra 64 256'ya gidiyor. Bana ilk etapta 16.000 tane yeter. Benim amacım çünkü bu chest'teki itemları belli bir yere aktarmak. Evet. Totalde 9 tane yapacak kadar da tam şansımıza storage part varmış. <laughs> Daha sonra 3 tane 4K storage part ve son olarak ne eksik? Bir tane yapacağımız için 4 tane improved processor eksik. Bayağı basit bir şey aslında bu. Bakayım akıldan yapabilecek miyim? Biri bu, biri bu. Biri silikon. Şöyle olabilir mi? Bu değilmiş. Şöyle olabilir mi? Evet, işte bu. Totalde 4 tane lazımdı zaten bize. Bunları aldığımda evet, maalesef benim envanterimi alıyor. Keşke direkt sola aktarsa ama şimdilik dediğim gibi çok kısa bir süre daha elle yapacağız. Çünkü bunu yaptıktan sonra artık ihtiyacımız kalmayacak bu bahsettiğim şey. 4 tane improved processor'ü erittik. Buraya getirdik, koyduk. Ve 16K storage part. Tamam. Şimdi bu storage part'ı getirip direkt buraya koyamıyoruz tabi. Gördüğümüz gibi. Buraya disk drive olarak sadece gösteriyor. Bu ama filtre. Bu sizi yanıltmasın. Bu bir filtre sistemi. Dolayısıyla koysanız bile hiçbir işe yaramayacaktır. Ben bunu ne yapmak istiyorum? 16K storage disk yapmak istiyorum.
Bunun için galiba aynen zaten gerekli olan her şey elimde varmış. Yoksa burada Move Items butonu çıkmaz. Bunu geldik artık bu disk olarak buraya takabiliyoruz. Fakat takmayın kırarken çünkü bütün şeyleri söküyor kendiyle beraber. Ne yapıyorum ben bunları? Bunları komple buradan sökeceğim. Gördüğümüz gibi. Evet. Bunları windmill'lerimizden birine getireceğiz. Şimdi bunu yapması en mantıklı şey, ben arka tarafta değil şurada filan dursun istiyorum açıkçası. O zaman ne yapabiliriz? Fence'imiz var mı daha fazla? Varmış. Relay kullanacağız bayağı. Daha önce bahsetmiştim zaten relay'ler belli bir yerden belli bir yere kablo aktarmayı sağlıyor diye. Şuraya da. Şuradan buraya, buradan oraya, oradan da şuraya çekeriz. Bu kabloların önünde herhangi bir şey olduğu zaman maalesef kablo çekemiyorsunuz. Dolayısıyla böyle aralarına boşluk vermemiz gerekiyor. Bayağı normal elektrik mantığıyla çalışıyor yani mod biliyorsunuz zaten. Bunun arkasında connector var mı? Var. MV wire coil'ımızı aldık. Asla sağ tıklayamadık tabi. Yine olmadı. Hadi sağ tıkla artık. O kadar tırmandık. Tıkladım. Tamam. Linking diyor. Relay. Birinci relay'imize getirdik. Tıkladık. İkinci relay'e geldi. Daha sonra bloklarımızı bir yerleştirelim bakalım. 1, 2 ve 3 olmak üzere. Controller. Şimdi controller'ı ben arkada tutacağım. Arkasına crafter koyabilirsiniz demiştim ama şimdilik ona gerek yok. Onu yapmayın. Hatta gerek yok değil. Şurayı biraz açıyoruz. Muhtemelen crafter'ları şimdilik buraya koyuyoruz. Çünkü buraya bir gelmesi gereken bir enerji var. Dolayısıyla direkt arkaya koyamayız. İleride yapacağımız en düşük seviye crafter'ları yapacağız tabii ilk etapta. Connector'ı o yüzden böyle arkaya koyduk. Yani buraya crafter koyarsak connector koyamayacağız çünkü. Daha sonra yine kabloyu aldık. Çektik. Işık geldiyse enerji gelmeye başlamış demek oluyor bu. Şu an şarj oluyor. Ve gördüğümüz gibi crafting gridimizin içi açık. Controller'a sağ tıkladığımızda da neye ne bağlı buradan görebiliyorsunuz. Buradan getirip diski içeri yolladık. Şimdi ne yapacağız? Elimizdeki itemları artık yavaş yavaş buradaki crafting grid'den içeri sallayabiliriz. Mesela coal coke koyduk. Gördüğümüz gibi artık burada depolamaya başlayabiliyoruz. Hatta gereksiz ne var ne yok şimdilik içeri sallayalım. Evet. Bu reward kalsın. Bu ne çıkıyor içinden? Blessing kitabı verdi. Hasar aldığımızda bize buff verme şansı varmış falan filan. Enchanted Book'ları da içeri atabilirsiniz. Bunu Applied Energistics'teki gibi dediğim gibi şey sıkıntısı yok. Belli bir item türü gibi bir sıkıntı yok burada. Chronicle of Shadows kitap attık içeri.
Zaten yakında wireless'a geçeceğimiz için neyimiz var neyimiz yok artık içeri sallayabiliriz açıkçası. Şöyle lazım oldukça daha sonra şey olarak wireless transmitter'ımızı, wireless grid'imizi kullanarak içeriden item'ı alabiliriz. Bu chest'lerden de yavaş yavaş kurtuluyoruz. Şu an inanılmaz mutluyum bu arada. Artık böyle şey setup'lara da gerek kalmıyor. Ne setup'lara diyeyim? Dip dibe mesela ne bileyim crafting <laughs> station'la diamond chest koyuyormuşuz gibi böyle şeylere de gerek kalmayacak. Her şeyi artık elimizde halledeceğiz. Bu şekilde tek bir istasyon üzerinden. Refined Storage'ı seviyorum ya. Yani 1.12.2'de yarım yamalak çalışması vesaire beni çok üzüyordu. Olmaması zaten ekstra üzüyor. Bunu daha önceki modpack'lerde de biraz bahsetmiştim size. Şöyle biraz daha temizleyelim ileride crafter kullanacağımız için. Ya olmaması beni üzüyor çünkü her şeyi o kadar kolaylaştırıyor ki Applied Energistics'e kıyasla. Onu da anlıyorum ama Applied Energistics'i ben grafik olarak da beğenmiyorum mesela. Tamam, olaya bir zorluk katıyor. Bir yüksek iş, yüksek ödül mantığı var ama dediğim gibi bu daha güzel duruyor. Daha güzel çalışıyor ve Optifine'la şansımıza sağa solu bozuk olmadı. Gayet güzel <laughs> çalışabiliyor şu anda. Ve kontrol etmesi her şeyi daha kolay. Çok büyük setup'lar, çok büyük yerlere ihtiyacınız olmuyor. Dolayısıyla ilk fırsatta her modpack'te bunu yapmakta aslında fayda var. Tabi bunu yaptık. Şimdi autocrafter'lar vesaire için hayvan gibi enerji üretme kısmına geldi. Ama artık o da bir sonraki videonun konusu olsun. Evet, bu bölümlük de bu kadar. Umarım keyifli olmuştur sizin için. Dediğim gibi çok fazla şey inşa ettiğim için etrafı terraforming vesaire de yapıyorum. Bir yandan bir yandan koloniyi büyütüyorum. Dolayısıyla bölümleri o kadar sık çekemiyorum. Ama bu modpack'i uzun bir süre oynamayı planladığım için açıkçası biraz daha görsel olarak benim için güzel olması önemli. Yoksa sıkılıyorum açıkçası bir yerden sonra. O yüzden bu kadar nadir geliyor bölümler ama işler biraz daha hızlandı. Dolayısıyla eskisi kadar ara vermem muhtemelen. Hatta yarın bir bölüm direkt çekeceğim. Çünkü enerji sistemine dediğim gibi geçmemiz lazım. Ondan sonraki bölüm bir bölüm daha çekeceğim. Çünkü autocraft'lara girmemiz lazım ve artık her şey hızlanıyor. Dolayısıyla bölüm aralarında o kadar boşluk kalmayacak. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.